Selam arkadaşlar. Edison'un kaktüs evindeyim. Şimdi de hazır buraya kadar gelmişken çok güzel kaktüsler vardı içeride. Sizinle de çekeyim, paylaşayım istedim. Yani çekmesem ayıp olurdu. Yıllarca kendisini izledik. Bundan sonra da kaktüslerini izleyelim. Neydi? Dünyanın gittiği her ülkesinden bir kaktüs getirmiş ve çok güzel bir yer açmış. Birazdan hepsini gezeceğim, göstereceğim size. Edison'un kaktüs evi. Dünyanın her yerinden getirdiği kaktüslerle böyle bir müze oluşturmuş. Teşekkür ederiz kendisine. Nerelerden getirmiş bakalım bunu. Evet, Afrika'dan. Duyunca çekmeden gitmezdim tabii ki de. İspanya'dan böyle bir güzellik. Benim para çiçeğimden. Ama tabii ki daha da güzel köklenmiş, ağaç olmuş. Böyle ufak bir video çekeyim istedim. Ne güzel böyle bir yer açmış olması Edison'un. Yıllarca kendisini izledik. Şimdi de artık getirdiği güzellikleri izleyebiliriz. Meksika'dan gelmiş bu da. Güzel. Bostancı'da arkadaşlar. Burası, bu da Meksika. Bostancı'da işte Bağdat Caddesi'nin başlarında bir yer. Evet, küçük yaramazlar var da burada ciyaklıyorlar. Duyamayabilirsiniz. Çok güzel, çok değişik. Gerçekten ben de bir çiçek delisi olduğum için çekmeden geçmek istemedim tabii ki. Çok güzel çeşitler var. İnşallah benim de olur böyle böyle güzel bir <laughs> bahçem. Seviyoruz işte, yapacak bir şey yok yani. Ne kadar değişikler. Güzel. Evet, yani gerçekten demiştim ya yaramazlar diye. Evet, devirdiler biraz. <laughs> Evet. Yine para çiçeği benim güzelliğimden. <laughs> Seviyorum bunu. Çok seviyorum. Bendeki de büyüdü ama işte bir ağaç olup güzel güzel çiçekler de vermeye başlasa çok mutlu olacağım. Almanya'da görmüştüm. Ağaç olmuş. Gerçekten kocaman bir ağaç olmuştu. Ve beyaz beyaz çiçekleri vardı üzerinde. Küçük küçük beyaz beyaz. Of of.
Ses için üzgünüm arkadaşlar. İki tane afacan vardı. Bütün bu şu korunakları devirmişlerdi de. <laughs> Onun sesiydi. Evet, o da benim gibi para çiçeğini çok seviyor sanırım. Her yerde bir para çiçeğiyle devamlılık sağlamış. Böyle, böyle burada bir tane başka bir şey. Aloe vera gibi duruyor ama çok daha kalın yaprakları var. Güzel. Ben çok beğendim. Sizler de buraya yolunuz düşerse bence bir gezin, bir rahatlayın, bir ferahlayın, bir mola verin. Sonra geçin. Benim de misafirim vardı. Onları gezdirirken kendim de gezmiş oldum. Şöyle güzellikleri göstereyim. Devam ediyorum. Şu diğer tarafta da var. Bolca aloe vera ve başka kaktüsler de var. Ama kapısı kapalı. Bakım odasıymış orası zaten. Girilmez diyor. Acaba hasta olanları mı götürüyorlar diye böyle bir fikir yürüteyim.
100 dolara zaten çok büyük bir yani hepsini çıkartmak.
Öyle. Biraz hızlandırıyorum. Şurayı, hatta şurayı şöyle çekeceğim. Şurayı da şuradan. Yani hepsini size tek tek göstermek isterdi gönül. Fakat çok çeşit var ve gerçekten çok ilginç şeyler de var. <laughs> Şöyle. Yani çok aşırı ayrıntıya giremiyorum dolayısıyla. Bir de misafirlerimi de bekletmek istemiyorum. Çok güzeller ama gerçekten. Çok çeşit var. Öyle. Evet, şuradan kaldığım yerden de devam edeyim. Biraz şöyle çekiyorum. <sighs> Evet, biraz hızlandırdım. Yani tek tek size hepsini bunların nereden getirilmiş, ne olmuş göstermek, okumak isterdim ama bu da çok tatlı bir şey. Bende var ondan da sarı sarı güzel çiçekleri var. Çoğunu sanırım Meksika'dan getirmiş. Öyle görünüyor. Evet, şurada. Şuradan şöyle bir veda edeceğim size şimdi. Bir de <laughs> beni görün. Kapanışı benle yapın istedim.
Başka keşiflerde de görüşmek üzere. Ya şu tarafı da çekmeden bitirmeyeceğim ya. Tamam, biraz uzun olacak, çok üzgünüm. Biraz uzun olacak ama çekeceğim birazcık. Bir küçük. Şöyle. Bunlar sanırım yeni aileye katılıyorlar. Şöyleler. Biraz buralarda var. Bunlar güzel rengarenk olanlar. Ya nasıl veda ediyordum ama edemedim. Çok güzeller çünkü bunları da çekmeden bırakmak istemedim. En azından şöyle bir geçiş. Çeşit. Evet, orası, şurası şey biraz satış ofisi gibi sanki. Evet, marketmiş. Doğru. Doğru tahmin etmişim. Evet, buradan veda edebilirim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.